Sungurlu Belediye Başkanı Muhsin Dere, Mesire Kafe'de düzenlenen basın toplantısında ilçede uzun süredir gündemde olan içme suyu sorununa ilişkin açıklamalarda bulundu.
Gelinen noktaya kolay gelinmedi. Bunu anlatmak için söylüyorum. Bunlar sağlandıktan sonra bir taraftan da hemen altyapı ile ilgili çalışmaya başladık.
Başkan Dere, Sungurlu'nun toplam iki yüz on iki kilometrelik içme suyu hattının yüz yirmi iki kilometresinin Kasım ayı itibarıyla yenilendiğini söyledi.
iki yüz on iki kilometre bizim su hattımız var toplam. Ana borular, caddelerde, sokaklardaki borularımızın toplam uzunluğu iki yüz on iki kilometre. Bu iki yüz on iki kilometre borunun hepsini değiştirmemiz lazım dediler. Ne dedik? Ne kadar sürede dendi? En fazla iki sene diye söyledik. Şu ana kadar Allah'a şükür yüz yirmi iki kilometre, iki yüz on iki kilometrenin yüz yirmi iki kilometresini yıl sonu itibariyle, yani Kasım sonu, inşaat sezonu sonu itibariyle bitirmiş olacağız.
Tamamlanan içme suyu hatlarıyla kayıp ve kaçağın büyük ölçüde önüne geçildiğini ifade eden Belediye Başkanı Dere, yapılan çalışmalar sayesinde kayıp kaçak oranını yüzde altmış yetmişlere varan düzeyde azaltmayı başardık dedi.
Bununla birlikte sadece ana boruları, yollardan geçen boruları yenilemekle kalmıyoruz. dört beş bin abone bağlantısı yaptık. Yani dört beş bin binanın saatine kadar, girişine kadar boruları da değişmiş oldu. Bu yaklaşık sekiz on bin aslında aboneye, daireye tekabül ediyor. Yani Sungurlu'nun yüzde altmışının su boruları yenilenmiş oldu bu bir buçuk yıllık süre içerisinde. Geriye ne kaldı? doksan kilometre borumuz kaldı. Bunların da tamamını inşallah iki bin yirmi altı yılı içerisinde başlayacağız, bitireceğiz. Bütün herkesin su sayacına kadar boruları yenilenmiş oluyor. Yani bir taraftan asbestli borular, bir taraftan kayıp kaçağın yüzde yetmiş seksenlere vardığı bir e, ortamdan bahsediyoruz.
Başkan Dere, iki bin yedide teklif edilen ve iki bin on yedide yatırım programına alınan Sungurlu Kırankışla Barajı'nın halen tamamlanamadığını da hatırlattı.
Sungurlu'nun biliyorsunuz barajı faaliyete geçmedi. Bunları söylemek durumundayım. Yani iki bin yedide teklif edilmiş yatırım programına. iki bin on yedide yatırım programına konmuş. İlk gündeme gelmesi iki bin yedi. Sungurlu Barajı, Kırankışla Barajı. iki bin on yedide yatırım programına girmiş. iki bin yirmi beşteyiz. Baraj henüz bitmedi ama son birkaç senedir sağ olsun Devlet Su İşleri ciddi gayret gösteriyor. Artık baraj su tutacak noktaya geldi. Bu sene sonu itibariyle su tutmaya başlayacağını yetkililer ifade ediyorlar. İnşallah su tutmaya başlayacak. Peki su tutması yetiyor mu? Yetmiyor çünkü Sungurlu'nun bir arıtma tesisi de yok. Dedim ya, yani Sungurlu'nun epeyce temel sorunu var. Sungurlu'nun bir içme suyunu arıtacak bir tesisi yok. İlginçtir. Yani Çorum'un en büyük ilçesi. Geçmişte de öyleydi. doksan dörtte yüz elli bin nüfusu olan köylerle birlikte bu ilçenin içme suyu arıtma tesisi hiç olmamış. Halen yok.
Çok şükür geçen yıl itibariyle bunun proje ihalesini yaptı D S İ. Şimdi yapım ihalesi yatırım programına teklif edildi. Başka ne yok? Şimdi baraj bitti. Arıtmayı yaptınız. İsale hattını yapmanız lazım. Yani barajla arıtma arasına, arıtmayla şehir arasına. Şehre suyu getirmek devlet su işlerinin görevi. Şehirde dağıtımını yapmak bizim görevimiz. Biz şehrin içindeki iki yüz on iki kilometrenin yüz yirmi iki kilometresini yeniledik. Üzerimize düşenin yüzde altmışını bir buçuk senede yaptık. Geri kalanını da en kısa sürede tamamlayacağız. Ama bizim diğer kurumlarımızdan, birimlerimizden beklentimiz ne? Bir an önce bu on senelik barajın bitmesi, yaklaşık sekiz sene, dokuz senedir devam eden barajın bitmesi, su tutması, dolması, bunların hepsi vakit. Arıtma tesisinin yapılması, isale hattının yapılması. Dolayısıyla bunlar yapıldığı zaman biz inşallah Sungurlu'da e, daha kaliteli suyun olduğu bir döneme gireceğiz.
Geçmişte bazı mahallelere haftada yalnızca bir gün su verilebildiğini hatırlatan Başkan Dere, açılan yeni kuyular ve yenilenen boru hatlarıyla birlikte Sungurlu'nun içme suyu sorununu büyük ölçüde çözdüklerini vurguladı.
Geçen sene Nisan'da başladık. Bayramlarda su yok denmişti. Geçen yıl söyledim ben, dedim biraz bu sene offside'da yakalandık ama buradan çabuk çıkacağız offside'dan. Çok yoğun bir çabayla onlarca kilometre isale hattı yaparak kuyulardan geçen sene su kuyularımızı önemli ölçüde yeniledik. Geçen seneki ve bu seneki çalışmalarımızı yapmasaydık emin olun Sungurlu haftada bir gün su alacak durumdaydı. Mahallelerde birer gün su verebilecektik. Şu anda depolarımız dolu. Allah'a şükür su sıkıntımız bu sene itibariyle artık yok. Niye? Çünkü kayıp kaçak önlendi. Yapılan kısmı söylüyorum. yüz yirmi iki kilometrelik kısımda. Artı yeni su kuyuları şehrimize kazandırılmış oldu. Böylece barajımız olmamasına rağmen bakın biz bir metreküp su almıyoruz. Baraj, barajımız yok. Kuyulardan aldığımız suyla en azından musluklarımız akıyor. Yeterli mi? Yeterli değil. Çünkü suyun niteliği tamam, e, niceliği tamam ama nitelik konusunda, kalite konusunda eksiğimiz var. Yani e, temiz bir su, içilebilir bir su ama kireçli bir su, kaliteli bir su değil. İnşallah arıtma tesisimiz olduğunda, barajdan aldığımızda bu sıkıntı da ortadan kalkmış olacak.